Podcast dinle.
İstanbul Esenyurt'taki olayla devam edelim. İki kişi öldürülmüştü bir tekel bayindeki saldırıda. Aranan zanlıların tümü yakalandı. Öldürülen gençlerden Yunus Emre Erzen'in babası Cantürk Erzen de konuştu. Oğlunun ve diğer gencin sebepsiz yere öldürüldüğünü söyledi.
İstanbul'un Esenyurt ilçesinde bir tekel bayinde gerçekleşen saldırıya ilişkin olayın şüphelilerinden Murat Özer ve Servet Özer'den sonra firari iki zanlı Tarık Özer ve Asat Özer de gözaltına alındı. Böylelikle aranan zanlıların tümü yakalanmış oldu. Açıklamayı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptı. Cuma gecesi İstanbul Esenyurt'ta bir tekel bayine yapılan silahlı saldırıda 24 yaşındaki Yunus Emre Erzen'le Batuhan Bayındır hayatını kaybetmişti. Polis pazar günü öldürülen genci ilk darbeden Murat Özer'i yakaladı. Saldırganlardan Servet Özer de pazartesi sabahı gözaltına alındı. İlerleyen saatlerde zanlıların kaçmalarına yardımcı olduğu öne sürülen bir şüpheli daha emniyete getirildi. Bu gelişmeden saatler sonra firari zanlılar Tarık Özer ve Azat Özer de yakalandı. Soruşturma sürerken İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya İstanbul'da Vali Davut Gül ve Emniyet Müdürü Zafer Aktaş'la görüştü. Saldırganlar Baba Cantürk Erzen'in WhatsApp paylaşımlarında kendilerine hakaret ettiğini öne sürmüştü.
Bana bir icra kağıdı gönderiyorsunuz ki ben borcumu zaten veren bir insanım. Bana niye icra gönderdi diye WhatsApp'ta bunu paylaştım. Bunu benim oğlumu öldürmeye bir sebep midir ya?
Büyükçekmece 3. Sulh Ceza Hakimliğinden soruşturmayla ilgili yayın yasağı getirildi.
Podcast dinle.